Dünyaya gelen her canlı ölümü tadacaktır. Hesaba çekilmek üzere Allah'ın huzurunda toplanacaksınız buyuruyor Yüce Allah'ımız. Bu kardeşimiz ne yaptı? Dünyadaki görevini tamamladı. Allah'a karşı vazifelerini yerine getirdi ve uzun bir yolculuğa çıkıyor. Ebedi olan ahiret alemine doğru Allah'ın huzuruna gidiyor. Öyleyse değerli kardeşlerim, bu kardeşimiz sizlerin arasında bulunmuştur. Ona bir bardak su içirmişsinizdir. İkram etmişsinizdir. Sizin sofranızda bulunmuştur. O yüzden bu kardeşimize özellikle kul haklarınızı, komşuluk haklarınızı, dünyalık ve ahiretlik haklarınızı helal ediyor musunuz? Helal olsun. Helal ediyor musunuz? Helal olsun. Helal ediyor musunuz? Helal olsun. Bu kardeşimizin de ne kadar hak ve hukuku varsa, komşuluk hakları varsa, kul hakkı varsa sizlere de helal olsun. Merhumun ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.
Allah'ım.
Mekanı cennet.
Köşeye dönsün mü abi? Köşeye dönün. Abi buraya tamam. Biri birader bu.
Bir dakika.
Araba geldi mi acaba ya?
Gelmiş.
Evet, otobüs var. Yukarıda var. Yukarıda otobüs.
Biraz yürüyelim. Sen gel. Şey mi atıyor?
Videoya. Videoya. Abi cenaze aracı nerede? Cenaze aracı nerede?
İki tane sandalye geliyor, geliyor, şey olmaz. Geldi geldi.